Qarabağ Azərbaycandır!
Bu Ermenistan için tek çıkış yoludur dedi. Erivan yönetimini uyardı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Şuşa'da 2 gün sürecek Zafer Kurultayı'nın açılışında konuştu.
Xatırlayırım. Bildiyiniz kimi Ulu Öndər
Karabağ Zaferi'ni hatırlatarak Ermenistan'a 5 maddelik barış teklifini kabul etme çağrısı yaptı.
Ermənistanda hərdən bir baş qaldıran revanşist qüvvələr bilməlidirlər ki, bu Ermənistan üçün yeganə çıxış yoludur və bəlkə də son şansıdır. Əgər bundan imtina etsələr, onda biz də Ermənistanın ərazi bütövlüyünü tanımayacağıq. Bunu rəsmən bəyan edəcəyik.
Aliyev, Ermenistan'dan 2. Karabağ Savaşı'nın sonuçlarını dikkate almasını istedi. Dünyanın dört bir yanından gelen Azerbaycanlılar Şuşa'da buluştu.
Birincisi 9 Kasım 2001 tarihinde düzenlenen Dünya Azerbaycanlılar Kurultayı 5 yılda bir tertip ediliyor. İlk kez işgalden kurtarılan topraklarda Şuşa'da düzenlenen kurultaya bu yıl Zafer Kurultayı adı verildi. Kurultayda tarihi anlar yaşandı.
Şuşa'daki kurultay, Karabağ şehitleri için saygı duruşuyla başladı.
Allah rəhmət eləsin.
AK Parti İstanbul Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Türkiye-Azerbaycan Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı Şamil Ayrım, Türkiye'nin Azerbaycan'a desteğini vurguladı.
İslahatlar aparılır.
44 günlük Vatan Savaşı'nda Türkiye Cumhuriyeti Devleti Recep Tayyip Erdoğan'ın, Türk milletinin, Türk kamuoyunun 85 milyonla Azerbaycan'ımızın yanında dik, onurlu duruşu önemliydi.
Zafer Kurultayı cumartesi günkü panellerin ardından sona erecek. Kurultaya 65 ülkeden 400'den fazla kişi katılıyor.
Meydandakı qəhrəmanlıq